Yapıyorum. Kulübü satın almışız TMSF'den. Santrafor arıyorum. Beşiktaş'ta da Kenan diye bir çocuk var. Ya tam böyle benim istediğim adam. Gittim Sayın Yıldırım Demirören'e dedim ki ya bunu versene biz de oynasın bir sene ama bizim paramız yok, ağlıyoruz tabii hani gariban takım ya. Para almadan verdi ama Kenan da diyor ki şu kadar peşinat isterim, bu kadar falan. Mecbur kaldık, biz peşinatı verdik Kenan'a. Kenan da Kıbrıslı bir çocuk yani anası babası Kıbrıs'ta yaşıyor. Ben de yasaklamışım, şehir dışına çıkmak yasak falan, işte böyle takımı yeni almışız, işte şey yapıyoruz, biraz baskı yapıyoruz oyunculara. <laughs> Bu geldi dedi ki başkanım sezon açılacak, ben bir daha Kıbrıs'a gidemem, anamı babamı görmeye gidebilir miyim? Dedim bugün git yarın gel. Bir gün izin verdik buna.
Evet.
Bu gitti. Sabah ben evde uyuyorum. Hanım beni dürtüyor. Dedi, ha dedi ki ya dedi bir şey söyleyeceğim dedi.
Televizyonda.
Ne var dedim. Dedi hadi kahvaltı hazır, bir de uçak kaçırılmış dedi. Dedim bana ne uçak kaçırıldıysa beni ne uyandırıyorsun dedi. Ben ne yapayım? Kalktık, televizyonda uçak kaçırılmış. Ben kahvaltı yaptım. Yolda ofise giderken o gün de Ulvi Hoca, Ulvi Güveniroğlu, birinci hoca Saffet Akbaş vardı falan.
Evet.
Bunlar toplantı yapacağız. Açılış var 2 gün sonra. Ben yolda gelirken o Kenan'ın dayısı aradı ben. Dedi ki başkanım, Kenan dedi var ya dedi, ha, kaçırılan uçakta dedi. Bizim para gitti. Hani peşinatı da vermişiz. <laughs> Şimdi işin esprisi para ama Kenan atacak golleri yani. Kenan öyle, onun için zor bela son paramızı almışız. Dedim ki yapma ya falan. Türk Hava Yolları'nın Kıbrıs uçağı. Ben ofise geldim. Televizyonlar, canlı yayın, uçak kaçırıldı, özel harekat bilmem, kıyamet kopuyor. Hoca dedi ki ya dedi ne yapacağız dedim. Ne yapacağız hocam, hani uçağı patlatacak halleri yok yani, bırakacaklar sonunda falan. Derken bir baktık yolcuları bırakıyorlar. Oh sevindik falan, neyse. Tamam dedi, kapatın televizyonu, işte biz toplantı yapıyoruz.
Kenan gelsin.
Yok Kenan Antalya indirmişler uçağı. Evet. Uçak Antalya'da. Tamam dedik falan. Tam biz toplantı yapıyoruz işte, şöyle olsun böyle olsun, açılış şöyle olsun. Dayısı aradı gene. Ben de zannettim diyecek ki Kenan kurtuldu falan.
Teşekkür ederiz.
Yok bir şey yapmadık zaten.
Ha, bir şey yapmadınız daha.
Alo dedim. Dedi ki başkanım dedi, uçakta dedi herkes çıktı, Kenan içeride dedi. <laughs> Abi santrafora bak ya. 150 kişi kaçıyor, Kenan duruyor uçakta hala, tamam mı? <laughs> Ondan sonra <laughs> dedim ki ya dedim nereden biliyorsun dedim. Ya dedi inmedi uçaktan dedi. Ben televizyonda görmedim. Telefonda çalıyor cevap vermiyor dedi. Telefonda çalıyormuş. Allah Allah dedim falan. Tekrar açtık televizyonu, bir baktık. <laughs> Eylem devam ediyor. Yolcuların işte bırakmışlar. İçeride 4 kişi kalmış. Hosteslerle bir 7-8 kişi. Pilotlar da kaçmış.
<laughs>
Yok pilotlar da, pilotların haberiniz olsun herhalde Zula bir yeri var, oradan kaçmış bunlar. Hani <laughs> televizyonda biz görüyoruz, korsanların haberi yok ama. Ya onlar bilmiyor. Pilot kapısı kapalı. Allah Allah dedim ya falan. Ben telefonu çevirdim dedim, bakarsın açar birisi falan. Aha bu kaldırdı, buyur başkanım dedi. <laughs> Uçak kaçırmaya bak abi. Rehine konuşuyor. <laughs> Dedim ki Kenan neredesin oğlum dedim. Dedi ki başkanım dedi, ben dedi uçağın içindeyim. Ya oğlum dedim, ulan 150 kişi kaçtı, sen nasıl santraforsun dedim. Başkanım dedi kadınlarla çocuklara yaşlara yardım ediyordum ben dedi insanlar diye dedi. En son bizi kalınca kal dediler, ben de kaldım dedi. Ondan sonra ha. Çocuk da yapması gerekeni yapmış yani, yardımcı olmuş kadınlara çocuklara. En sonunda o korsanlar demiş ki sen kal.
Siz bir şey demişsiniz korsanlara abi.
Dur. Dedim ki ha. Oğlum dedim kaç kişi var içeride? Dedi, kim var dedim uçakta? Dedi ki işte 3 hostes, 3 yolcu, 2 de korsan abi var dedi. Tamam mı? Ha. Ha. Dedim ki o abilerden birine versene telefonu dedim, tamam mı? Tamam dedi. Duyuyorum ben şimdi. Diyor ki abi diyor Saffet Sancaklı arıyor diyor. O da diyor ki ha ver ver diyor. Ha. Ha. Biz de televizyonda seyrediyoruz. Televizyon gösteriyor işte canlı yayını. Dedim ki ya oğlum dedim bula bula Türkiye'de dedim benim oyuncumu mu kaçırdın dedim ya. O parayı da peşin vermişiz dedim. Ondan sonra abi dedi bu senin futbolcun mu dedi falan. Dedim sen kimsin? Dedi ki ben söyledi ismini. Dedim ki oğlum dedim bırak çocuğu dedim, açılış var yarın öbürsü gün dedim. Şimdi dedim ondan sonra dedi ki abi yok dedi. Biz uçağı dedi valla Şam mı Bağdat mı dedi, Bağdat'a götüreceğiz dedi. Dedim uçak kullanmayı biliyor musun? Dedi ki yok. Ulan salak dedi, pilotlar yok ki orada dedi. Tamam mı? Ondan sonra pilotlar indi. Ondan sonra
15-20 gol atmazsa.
ha. Dedi ki abi dedi bırakamam dedi. Patron dedi burada dedi bilmem kim. Yabancı bir isim söyledi. Dedim oğlum o patronuna söyle. Bizim bir abimiz var. Bir santrafor almış. <laughs> Garip bir kulübü var. Santraforu da burada. Rica ediyor ki bırakalım diye. Dedim söyle sonra beni arayın. Şimdi <laughs>
Ya.
bak şimdi biz de odadayız. Ulvi abi falan işte herkes orada. Dedim beyler bak bu gördüklerinizi unutun ha. Bunu anlatmayın kimseye. Bu hani millet bir şey zannedecek, tamam mı? Neyse biz toplantıya devam ediyoruz. Baktım korsan arıyor. Dedim ki bir dakika. Abi dedi biz dedi konuştuk dedi patron bilmem kimle dedi. Tamam dedi bırakıyoruz dedi Kenan'ı dedi. Kusura bakma dedi. Ya ondan sonra dedim ki bir 5 dakika bekleyin dedim.
Bir şartım var.
Şimdi inecek Kenan, terörist zannedecekler, bu tarafta polis falan. Dedim bir dakika, bir emniyet müdürü arkadaşımı aradım. Dedim ya dedim böyle böyle dedim. Dedi ki biz de zaten havaalanındayız dedi. Operasyona hazırlanıyoruz. Dedim ki bak birazdan bir irisi inecek oradan dedim. O benim oyuncum, sakın dedim terörist zannetmeyin. <laughs> Dedi ki ne diyorsun dedi sen ya? Ya ne diyeceğim dedim, adamlarla kanka oldum zaten dedim sen dedim.
Bir daha korsanı aradım. Bir daha korsana bir kere daha dedim ki tamam bırakın hani.
Bir şart var değil mi?
Korsan diyor ki Kenan'a. Bak diyor eğer yarın 5 gol atmazsan bir daha kaçırırım ha seni. <laughs> Sonra neyse Kenan çıktı. Ben telefonla aradım. Kenan kapalı tabii. Polis aldı herhalde onu. Kenan'ı arıyoruz. Kenan kapalı. Dedim ki hocalara bunu dedim kimse anlatmayın ha. Akşam ben eve doğru gidiyorum. Bir telefon geldi bana. ATV'yi aç. Ne var ATV dedim. Senin futbolcu dedi bugünkü dedi korsan hikayesini ATV'de ara haberde anlatıyor. <laughs> Adam çıksan <laughs> Ali Kırca diyor ki ona. Nasıl oldu diyor. Vallahi diyor başkan aradı ver bakayım o korsana dedi diyor. Bilmem ne falan. Böyle bir hikayemiz var yani.